Göreve geldiğim günden bu yana e, çok çalışıyoruz. Öncelikle çok çalışıyoruz. Mesai mefhumu gözetmeden çalışıyoruz. Tüm ekibimizle bu kurmay kadro diye tabir ettiğimiz il teşkilatından başlayıp milletvekillerimizle, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle, tüm Bolu'da, tüm kılcal damarlarına, beldelerine kadar belediye başkanlarımız, belde belediye başkanlarımız ve öncelikle il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım e, mesai mefhumu gözetmeden bazen yirmi beş saat çalışıyoruz. E, kısaca bunu özetleyebilirim. Ne değişti? AK Parti'de kurumsal yapısı itibariyle çok şey değişmez. Hiyerarşik yapının içinde e, yukarıdan aşağıya biz genel merkez düzeyinde aldığımız görev sorumluluklarımızı yerine getirmekle mükellefiz. Biliyoruz ki öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın şehirlerde temsilcisiyiz. Allah bu bilinçten de ayırmasın öncelikle. AK Parti'de çok şey değişmez. Çünkü bundan önce de yine teşkilatlar üzerine sorumluluk olarak aldıkları, yine benim de içinde olduğum teşkilat yapıları da dahil olmak üzere tüm sorumluluklarını yerine getirmek üzere kurgulanan siyaseti ve yapıyı idame etmek üzerine çalışır. Biz de sorumluluğumuzu bu şekilde yerine getiriyoruz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çünkü bir şeyi bırakmış değildik. Ee, zaman zaman değişimler olur. Siyasette sadece isimler değişir. Ama kurumsal yapısı itibariyle AK Parti'de çok şey değişmez. Biz icraatler üzerine, imar etmek üzerine çalışan, sürekli üretmeye ve güncellemeye, şehirlerimizi, yaşadığımız beldeleri güncellemek üzerine çalışan bir yapıya haiziz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda belediye başkanlığı tecrübesi bize zaten e, bunun üzerine kurulu bir siyaseti inşa ediyor. E, sürekli yeni üretmek, sürekli yeniyi yapmak ve imar etmek üzerine çalışıyor ve kurguluyoruz. Teşkilatlar nezdinde de biz seçilmiş iradeye, seçilmiş belediye başkanlarımıza ve milletvekillerimize bu noktada destek olmak üzere elimizden ne geliyorsa çalışıyoruz. Vatandaşların da aslında demin söylediğim gibi AK Parti'den beklentileri AK Parti olduğu için yirmi yıllık bir iktidarın geçmiş olması sebebiyle de sürekli imar etmek üzerine, eksiklerini ya da güncel revizyonlarını yapmak üzere talepleri oluyor. Sürekli sahada aldığımız şey bu. Çünkü bizden onu istiyor, onu bekliyorlar. Çünkü AK Parti imar eden, AK Parti e, şehirleşmeyi vizyonuyla e, iki bin yirmi üç ve iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonuna e, taşımak üzere sürekli bugünden yarına değil, en az on yıllık planlarla iki bin elli üçü zikrederken, iki bin yetmiş biri zikrederken yirmi yıl, elli yıllık planlarla önce şehirlerimizi sonra ülkemizi imar etmek üzerine kurulmuş bir parti. Bugün itibariyle de sahada aldığımızda sürekli eksikleri tamamlamak, yapılabilecekleri e, tamamlamak, olması gerekenleri yapmak, bunun üzerine talepler geliyor. E, biz de elimizden geldiğince seçilmiş iradeyle bunlara destek olmaya e, ve e, gelen talepleri e, bazen belediye başkanlarımızla, bazen İl Genel Meclisi e, yürütme organıyla e, hızlandırmaya çalışıyoruz. Hayat pahalılığı, e, evet, içinde bulunduğumuz öncelikle tüm dünyanın da e, şu an içinden geçtiği dönem olarak pandemiyi işaret ediyor. E, tabii ki bunun ekonomik göstergelerini Sayın Cumhurbaşkanımızı hassasiyetle ve titizlikle izliyor ve takip ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ele aldığı ekonomik pahalılık konusu, e, tabii vatandaşın e, marketlerdeki raf fiyatları, e, tarıma gittiğimizde girdi fiyatları şeklinde karşımıza gelen konular. Burada biliyoruz ki iki bin yirmi bir e, yılının ilk çeyrek verileri, ekonomik verileri şu an e, irdeleniyor ve burada göstergelerin artık çok şükür yukarı doğru e, gösterdiğini biliyoruz. E, ve umutluyuz ki iki bin yirmi ikiye inşallah iki bin yirmi birin sonuna geldiğimiz bu son çeyreğinde iki bin yirmi ikiye girdiğimizde bununla alakalı da e, yol haritası belirlenmiş durumda. İnşallah o günleri de hep beraber yaşayacağız, göreceğiz e, ve e, güzel günler e, geliyor. E, ekonomik olarak da inşallah özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın müdahalesiyle e, şu an e, Ticaret Bakanlığımız marketlerdeki raf fiyatları ile ilgili özellikle bir düzenleme ve denetim mekanizmasını çalıştırıyor.
E, bu konuda suistimale açık bir tarafı varsa e, mutlaka bunun e, değerlendirileceğini biliyoruz. Ve her ay e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi yıldır bırakmadığı bir kültürü olarak AK Parti'de genişletilmiş il başkanları toplantısı ve daraltılmış olarak her ay idame ediliyor. Biz orada da bunların cevaplarını birebir Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Bakanlar Kurulu heyetine sorduğumuz soruların cevaplarını orada o an ve an alıp hemşerilerimizle paylaşıyoruz. E, bu konuda umutsuz değilim. Çünkü e, pandemi şartlarını biliyoruz ve bütün dünyanın içinden geçtiği bir e, süreç olarak değerlendirmek doğrudur. E, tabii biz e, siyasetle teşviki mesaisi daha fazla olan insanlarız ve bu konuda dersimizi çalışıyoruz. E, özellikle Avrupa'da, özellikle e, ulusal gündemle konu, konuşulan konular olarak bunları değerlendirirken etrafımızda olup bitene de bakıyoruz. E, burada Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce de dünyanın boğuştuğu ekonomik krizlerde teğet geçecek e, kelimesi o gün dillere pelesenk olup belki ulusal basında, belki sosyal medyada olumsuz gündemlere haiz olmuştu ama o gün teğet geçtiğini çok şükür yaşadık ve gördük. İnşallah bunu da Türkiye kudretli iktidarı e, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde inşallah bu süreci de en hafif hasarla atlatacaktır diye umut ediyoruz ve bunun böyle olacağına inancımız da tam çok şükür. Anketler, kamuoyunda yapılan anketler çok fazla artık taraf olarak e, sanki karşımıza çıkıyor. Yani e, yaşadığımız şehirde de bu böyle. Ülke gündeminde de bazen e, sosyal medyada, bazen ana akım medyada, bazen yazılı basında karşımıza çıkan anketler var. E, biz bu konuda e, milletimizin bugüne kadar olduğu gibi sağduyusuna inanıyoruz. Kaldı ki sahadan aldığımızda, yani anketten ziyade biz yirmi beş saat e, çalışmak üzerine e, teşkilat yapımızı bunun üzerine kuruyoruz. Ve sahadan gerçekten aldığımız e, elektrik, izlenim ya da söylem vatandaşlarımızdan bize birebir gelen, yine AK Parti'nin herhangi bir olumsuz bir şey olsa da çözümünün yine AK Parti'nin iktidarında olduğunun izlenimini onların gözünün içine bakarak hissediyoruz, alıyoruz. O yüzden de e, erken seçim evet konuşuluyor. Özellikle Millet İttifakı'nın bu konudaki çabasını görüyoruz, hissediyoruz. Çünkü zayıf olduğumuzu düşündüğümüz bir an olarak bu durumu değerlendiriyorlar. Ama öyle değil elhamdülillah ki seçimin planlanmış takviminde olacağını tahmin ediyorum. Şahsi görüşüm. Ee, Genel merkez düzeyinde de tabii ki biz hem ulusal basında hem yerel basında konuşulan konuları orada istişare etme şansımız oluyor. Çünkü teşkilat yapısının içinde şehirlerimizde hem yerel anlamda mahalli idareler koordinatörlerimiz var, hem de teşkilat koordinatörlerimiz var, bölge koordinatörlerimiz var. Onlarla da yaptığımız istişareler neticesinde seçimin planlanmış takviminde olacağını tahmin ediyoruz. Ama olabilir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde erken seçimler olmuştur. Ee, olsa da ben Cumhur İttifakı'nın bu noktadaki e, sandık sonuçlarının e, iktidarın devamlılığı noktasında bir göstergesinin olduğunu net bir şekilde hissediyorum. Tabii ki sosyal medya günümüzün en reel gerçeklerinden. Bu e, tabii siyaseten bizi e, bazen olumsuz etkiliyor mu? Evet. Ama reel olanı biliyoruz. Çünkü e, telefonlarımızı ya da sosyal medyayı izlediğimiz aygıtı elimizden bırakıp sahaya indiğimizde yine aldığımız iletişim, yine hemşerimizle, vatandaşımızla göz göze geldiğimizde e, iktidarımıza güvenin tam olduğunu hissediyoruz. AK Parti politik söylemler üzerine hiçbir zaman hareket etmemiştir. Ee, biz bize öğretilen şekliyle zaten ezberimizde böyle bir siyaset anlayışı da yok. Biz imar etmek üzerine, planlamak ve onu uygulamak üzerine bir siyaset anlayışı güttüğümüz için sosyal medyada e, hızla cevap verebilen bir yapımız yok. Çünkü biz e, biliyoruz ki yalanın arkasından gittikçe, yalanın arkasından takip edildikçe o yalan daha da sosyal medyada e, o maalesef o sosyal medya platformlarının bir algoritması var. Ve orada daha da konuşulur hale geliyor. Ve bunu kesinlikle tasvip etmiyoruz. E, ama tabii bazen özellikle bot hesaplar üzerinden de e, ya da bot hesaplar üzerinden de yapılan e, saldırıları da görmezden gelmiyoruz. Bunlara da reaksiyonlarımızı kendi güçlü teşkilat yapımızla e, ve geniş ailemizle diyebileceğim on bir buçuk milyon üyesi olan bir teşkilattan bahsediyoruz ve yirmi yıllık bir iktidarın sürekli büyüyen ve genişleyen bir ailesinden bahsediyoruz. Orada da hak ettikleri cevapları aldıklarını düşünüyorum. En büyük sorunumuzun turizm kenti olma yolunda e, belki stratejik planımızda e, eksiklikler olduğunu fark ediyor, hissediyorum. Yine soruları birleştirerek sorduğum için söylüyorum. Turizm kenti olmak zorundayız. Turizm kenti olmalıyız. En büyük hayalim şahsım adına benim bu. E, çünkü Bizim bildiğimiz, bazen içinde olduğumuzda fark etmediğimiz ama hepimizin misafiri geliyor. Hepimizin dışarıdan, farklı şehirlerden dostları, akrabaları, arkadaşları var. Ve onlar da geldiğinde bunu bir kez daha görmemize vesile oluyor. Onlar da bu konuda e, cennette yaşıyorsunuz tabirini onlardan duyduğumuzda biz istiyoruz ki doğal tabiat varlıklarını da koruyarak, en önemli kısmı bu, koruyarak tüm ülkenin, hatta tüm dünyanın bilinir bir kenti olma yolunda, turizm kenti olma yolunda hedeflerimizi biraz daha yukarıya taşımak durumunda hissediyoruz. Ve bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza da sürekli e, her istişaremizde de bunu dile getiriyoruz. E, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da Bolu'yu özelinde hassasiyetle bildiğini ve geçmiş dönemlerde yine Abant'ın e, Türkiye'nin Davos'u olması gerektiği konusundaki söylemini de tekrar kendilerine hatırlatarak bu konuda desteklerini talep ediyoruz. Şimdi planlanan Köroğlu Dağları Turizm Master Planımız var. Bununla alakalı Turizm Bakanımızın şehrimizi bir ziyareti olmuştu. Bunun üzerinden yol haritamızı belirliyoruz. Ve inşallah bunun üzerine imar edeceğimiz, inşa edeceğimiz bir turizm kenti hayal ediyoruz. Turizm sadece şehirde insanların gelip konaklayıp gezmesi değil, bununla alakalı katma değere dönmesi de o şehirde hem istihdam hem katma değer yaratması önemlidir. O şekliyle turizm kıymetli olur. Bu da bazen sağlık turizmi, bazen spor turizmi üzerine olmalıdır. Çünkü ikisinin de ciddi katma değerleri ve istihdama etkilerinin olduğunu biliyoruz. Ya da olacağını biliyoruz. Dünya üzerinde de yine ülkemizde de belli bölgelerde bunları hissediyoruz. Özellikle Ege'de, Akdeniz'de. Sağlık turizmi noktasında hem ülkemiz çok önemli bir konumda. Çünkü tüm dünya ülkelerinden, Avrupa'da başta olmak üzere söylüyorum. Yani sadece Orta Doğu ülkelerinden değil, Avrupa ülkelerinden de çok ciddi anlamda sağlık turizmi noktasında, spor turizmi noktasında e, ve doğa turizmi noktasında da e, çok ciddi müşterilerimiz tabiri caizse var. Ve bunların e, planlanırken hepsinin üzerine, yani hepsi değerlendirilerek planlanması gerektiğini biliyoruz. Son iki buçuk yılda izlediğim kadarıyla tecrübeden yoksun ve maalesef Bolu'nun reel sorunlarını ya da geleceğinin planlanması gerektiği bir belediye meclisi izlemiyorum. Genelde ulusal, hatta bazen uluslararası gündemlerle Bolu Belediye Meclisi e, Renkli oturumlara e, sahne oluyor. Ama e, bazen bir filmin e, ya da bir dizinin bir bölümünü izlemiş gibi neticelendiğini görüyoruz. E, bunu da bir tecrübeden kaynaklı eksik, eksiklik olduğunu hissediyorum. E, çünkü şehrimizde demin de bahsettiğim şekliyle e, planlar bugünden yarına olmamalı. Bazen devlette devamlılık esastır mantığıyla yirmi yıllık, elli yıllık bu şehirde imar planları ile ilgili geçerlidir. Şehrin gideceği ekonomik durumuyla da, katma değerle de, bunun yaşatacağı katma değerle de, yine istihdamıyla da alakalı planlanmalıdır. Ee, ama suni gündemlerle e, biraz daha sanki e, Bolu Belediyesi'nin e, ve meclisinin yönetildiğini görüyorum. Bu beni açıkçası e, tereddütte bırakıyor. E, ama bunun için de e, tabii planlarımız var. Biz elimizden geldiğince şu an itibariyle belediye meclis üyesi organımızla orada e, sürekli hizmete dönük gündemin değerlendirilmesi ve konuşulması için uyarılarımızı sıklıkla dile getiriyoruz. E, eksiklikler konusuna geldiğimizde de şehrimizde e, geriye dönük bahar mevsiminde yaşadığımız bir su baskınları oldu. Bunlarla alakalı Sayın Belediye Başkanı'yla bazen e, açılışlar ya da özel günler vesilesiyle yan yana geldiğimizde kendisine de ilettiğim konulardır. O yüzden e, söylemekte çekince duymuyorum şahsım adına, ama belediye meclisimizin grup toplantısında da zaten bunları konuşuyoruz. E, bu su baskınlarının neden olduğunun e, teknik detaylarıyla daha önce basın kuruluşlarına ya da basın organlarına teknik olarak da bir açıklamada bulunmaya çalışmıştım. Yani önce bir durup bakıyoruz. Hemen kendimiz bunun içinde bir istişare mekanizmasında değerlendirmesini yapıyoruz. Ee, önce akla bir gündemin üzerinin örtülmesi ya da manipüle edildiği mi geliyor? Ee, sonra daha biz bunun değerlendirmesini yapmadan e, demin bahsettiğim şekliyle e, en büyük misafirperverlik organizasyonumuzu yaptığımız, öncelikle turizm kenti olmamız, sonra üniversite öğrencilerimizin kırk bine yakın üniversite, üniversite öğrencisine ev sahipliğini yaptığımız bir organizasyonumuz. Tabiat varlıklarıyla, doğal güzellikleriyle ön plana çıkan ve Bolu dendiğinde insanların huzur aklına gelen şehirde maalesef e, E, bahsettiğiniz ulusal gündemlerle alakalı e, bir suistimalin mi olduğu, sokakta sığınmacılar statüsünde yabancı uyruklulardan kaynaklı bir nüfus artışının mı olduğu ya da bizleri rahatsız mı ettiği konuları gündeme geliyor. Acaba ben bu şehirde yaşamıyor muyum sorusu geliyor aklıma. Yani çünkü e, evet bazen e, örf, adet, ananelerimiz e, farklı. Bunu kabul ediyoruz. Ama bununla alakalı bir iyi niyet göstergesi olsa bu önce Bolu'nun idare amiri olarak da Vali Bey'in makamında her ay gerçekleştirilen güvenlik toplantısında konunun konuşulup ve bu yaratılan suni gündemin e, ulusal basına yansıyan tarafıyla da söylüyorum. Çünkü biz aylarca bunu konuştuk. Aylarca Türkiye bu konuyu konuştu. Bazen hala açık oturum programlarında ya da tartışma programlarında gündem oluyor. Önce Vali Bey'in makamında güvenlik toplantısında bu konunun kolluk kuvveti amirleriyle, jandarma komutanıyla, emniyet müdürümüzle ve Vali Bey'in başkanlığında bu konunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bence önce orada konuşulmalı ve varsa bir infial ya da rahatsızlık bence orada önlem alınmalı e, diye düşünüyorum. E, sonrasında da eğer burada yeterli bir e, önlem alınamamışsa ulusal basında da gündem edilmeli. Ama bunun yeri e, Bolu Belediye Meclisi değil. Yani sonrasında Sayın Belediye Başkanı ben zaten konuşulmasını istiyordum dedi. Ve ulusal basında konuşulmasını istediğini bir atfeden bir cümle e, kurdu kullandı. E, yani böyle bir niyetim de yoktu demeye çalıştı. Yani ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tabiat varlıklarıyla, doğal güzellikleriyle anılan Bolu e, neden böyle bir infial varmış gibi anılsın, bilinsin? E, ben de e, Boluspor hem taraftarı olarak hem e, belli dönemlerde yönetim kurulu üyesi olarak, şu anda da delegesi olarak e, sevdiğim ve e, her haliyle destek olmak istediğim, bu şehrin büyük öyküsü olduğuna inandığım Boluspor'un çok daha iyi yerlerde e, görmek istediği hayaliyle yaşıyorum. Görmek istediğim hayaliyle yaşıyorum. E, İnşallah bunları göreceğiz. Ben e, genç yaşlarımda bunları yaşayan bir kardeşiniz olarak da e, biliyorum. E, o günlerin tadı da başkaydı. E, Boluspor'un kulüp olarak da köklü ve eski bir kulüp olduğunu da biliyorum. Bunu hak ettiğine de inanıyorum. İnşallah e, şu anki yönetimimizin de e, yine e, siyaseten de beraber çalıştığım arkadaşlarımızın da Boluspor yönetiminde olduğunu da e, göz önünde bulundurarak söylüyorum ki büyük bir aşkla, şevkle, emekle e, en kıymetli hazineler olan zamanlarını oraya ayırarak büyük bir emekle inşallah bu hedefe kilitlendiklerini biliyorum. Ee, İnşallah biz de elimizden geldiğince hem yatırımları noktasında destek olmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Ee, Boluspor'la ilgili önümüzdeki günlerde güzel inşallah müjdelerimiz de olacak. Hayırlı olsun Bolu, hayırlı olsun Boluspor ee, ve Boluspor taraftarı diyeceğimiz e, müjdelerimiz de inşallah olacak. Onları da sizler aracılığıyla tüm hemşehrilerimizle paylaşacağız inşallah. İcraatler noktasında e, inşallah geçen hafta milletvekillerimizle, İl Genel Meclisi Başkanımız ve Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımızla yaptığımız, Çevre Şehircilik Bakanımıza yaptığımız bir ziyaretimiz vardı. Yatırımlarımızı konuştuğumuz. E, tabii tüm Bolu'yu ilgilendiren, yani e, dokuz ilçesi, üç beldesini ilgilendiren. E, bunlarla alakalı e, yatırımlarımızla ya da önümüzdeki dönemde yapmayı planladıklarımızla alakalı sağ olsun e, Çevre Şehircilik Bakanımızın destekleriyle aldığımız e, hibeler ve bütçeler var. Bunların içinde öncelikle tabii ki hizmet olan e, belediyelerin e, asli görevlerinin arasında temizlikle ilgili e, çöplerimiz, çöp kamyon taşıma araçlarımız ve yatırıma dönmesini istediğimiz projelerimize karşılık bütçeler var. E, her ilçemizle alakalı, hatta beldelerimizle de alakalı aldığımız e, bütçe destekleri var. E, akabinde e, yine seksen milyonluk bir proje olarak hemen Bolu'nun e, tüm ilçelerini ilgilendiren e, Bolu katı atık bertarafı ile ilgili e, birliğimize bir destek talebimiz olmuştu. Bunun Sayın Cumhurbaşkanımızın e, onayından da geçirdi inşallah. BEKAP ile ilgili projenin e, değerlendirmesi süreci vardı. E, milletvekillerimizin de desteğiyle bu konuda hızlı bir yol kat ettik. Sayın Bakanımız da uygun gördüler. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına kaldı ve orada e, BEKAP üyesi belediyelerin yüzde yetmişe yüzde otuz gibi bir sorumluluk, yani bütçe yatırımında sorumluluk alması gerekiyordu. Sayın Bakanımız da sağ olsun bunu yüzde elli elli hibe şeklinde onayladı. E, Milletvekilimiz Erzurum Hanım da bununla ilgili basın açıklamasında bahsetmişti. E, o da bizim için şehrimize kazandıracağımız en büyük e, yatırımlardan, katma değerlerden bir tanesi. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızın sorumluluk alanına e, giren ve e, bir an önce Tamamlanmasını hayal ettiğimiz büyük sanayi sitesi var idi. Kendisiyle Bakan Bey'le bu konuyu da paylaştık, arz ettik. Bununla ilgili en kısa sürede iki bin yirmi iki planında ihale sürecini başlatacağını ve iki bin yirmi üç öncesinde tamamlanacağını müjdelerini aldık. iki bin yirmi iki yılı inşallah kudretli iktidarımızın yönetiminde tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim şehrimizde de yatırımlarla inşallah geçecek. Hemşehrilerimizi bugüne kadar olduğu gibi yine e, hizmete dönen yatırımlarla e, kendimizi anlatma, ifade etme şansımızı bulabileceğimiz bir dönem, bir yıl olarak e, geçeceğini düşünüyorum. E, yine e, yirmi yıllık planımızın üzerine inşa ettiğimiz turizmle alakalı büyük katkı sağlayacağına inandığımız, e, tarihimizi, kültürel mirasımızı da ön planda tutacağımız bir Hisartepe'miz var. Bizim de partimizin hemen karşısında bazen e, siyasi gündemlere de konu olan Hisartepe'si ile alakalı e, Bizans dönemine de dayandığını bildiğimiz bir hipodromun olduğunu biliyoruz. E, orada bir tarihi e, kazı alanı çalışması inşallah Turizm Bakan Yardımcımızla görüşüp bu konuda Turizm Bakanımıza da iletip bu konuda bir destek talebinde bulunduk. Çünkü orada yapılabilecek bir kazı çalışması e, belki tüm dünyanın gözlerini bu şehrin üzerine çekebilecek bir e, çalışma olacak. Bunun da bizim şehrimize yine ciddi bir katma değer sağlayacağını ve turizm kenti olma yolunda e, çok hızlı yol kat ettireceğini düşündüğümüz bir konu. iki bin yirmi iki yılı inşallah bundan sonra bol bol hayırlı olsun Bolu diyeceğimiz müjdelerimizle, yatırımlarımızla geçecek diyebilirim.